Bu videomuzun konusu, Batı Anadolu'da Perslere hizmet eden ağalara ve beylere ait olduğu düşünülen, Uşak bölgesindeki tümülüsler, bu tümülüslerde ele geçirilen eserler ve bu eserler bağlamında yapılan ulusal ve uluslararası çalışmalardır. Bu tümülüsler, Lidya bölgesindedir. Peki, içerisinde çok değerli hazineler barındıran tümülüslere sahip bu bölge neresidir? Öncelikle bunu anlayalım. Lidya bölgesi, Anadolu'da Tunç Çağı'nın sonlarından başlayarak M.Ö. 6. yüzyıla kadar hüküm süren Lidya medeniyetinin merkezini oluşturan, döneminin en önemli yerleşim yeri. Esas olarak Gediz Nehri ve Küçük Menderes vadilerini kapsayan, günümüzde yaklaşık olarak Manisa ve Uşak illerine denk gelen bölge. Bu coğrafya, Lidya medeniyetinin tarih sahnesinden çekilmesinden sonra bile, Roma İmparatorluğu dönemine kadar bu isimle anılmıştır. Lidya'nın, kuzeyinde günümüzde Balıkesir ili merkez olmak üzere tüm Kuzeybatı Anadolu'yu kapsayan Misya, güneyinde günümüzde Aydın ve Muğla illerinin büyük bir bölümüyle Denizli ilinin batı uç kısmını kapsayan, Anadolu'nun güneybatı ucunda yer alan Karya, doğusunda Orta Anadolu'nun batısına egemen olan Frigya ve batısında ise bugünkü İzmir ve Aydın illerinin sahil şeridini kapsayan İonya bölgeleri bulunmaktaydı. Bu videonun konusu olan tümülüslerin hepsi, Lidya dili ve kültürel gelenekleriyle tanımlanan Antik Lidya bölgesinde bulunmaktadır. Güre civarındaki tümülüsler, Antik Hermos, günümüzdeki adıyla Gediz Nehri'nin güneyindeki 5 kilometrekarelik alana yayılmışlardır. Güre çayına yakın olan bu bölge, Uşak'ın 25 kilometre batısında, Antik Sardeis kentinin 100 kilometre doğusunda ve Frigya'nın batı sınırına yakındır. Mezarların yapısı, eşyaları ve mezar armağanları düşünüldüğünde, ülkenin önde gelen soylularına ait oldukları ve belki de bu kişilerin mezarlarının Gediz ve Güre nehirleri boyunca sahip oldukları toprakları gözetecek şekilde yerleştirildikleri öne sürülebilir. Bu mezarlara 1965 yılına kadar dokunulmamıştır. İzmir-Ankara yolu üzerinde bulunan M.Ö. 490'a tarihlenen tümülüsler ve yığma tepe mezarlar 1969'da yapılan kaçak kazılar ile ortaya çıkmıştır. Kaçak kazılarda Demirci Osman adında birisinin liderliğinde yaklaşık 120 kişinin 3 vardiya olarak çalıştığı tespit edilmiş olup yerel bir takım unsurlar ve kamu otoriteleri de bu işe göz yummuş olabilir. Defineciler ilk önce içi boş olan mezar odasını bulmuş, sonrasında yanında bir mezar olduğunu tespit etmişlerdir. İkinci mezarın kurşunla perçinlenmiş kapısını patlatarak içeri giren kaçak kazıcılar, mezarda buldukları 250'ye yakın eseri çıkartarak yurt dışına satmışlardır. Bu eserler Metropolitan Müzesi'ne kadar ulaşmıştır. Bu eserleri geri alabilmek adına açılan davalarda kullanılabilecek materyallerin tespiti adına, Uşak ve Manisa Müze Başkanlıkları himayesinde, tümülüslerde kazı yapılmış ve bulunan eserler, yurt dışına kaçırılan eserlerin ülkemize getirilmesi konusunda ciddi katkı sağlamıştır. Bu mezarlar, M.Ö. 500'lerde, Güre civarında Perslere hizmet eden satraba bağlı yerel yöneticilerin mezarları olmalıdır. Bölgenin coğrafi konumu ile sahip olduğu verimli topraklar bu yöneticilerin zenginliğinin ana kaynağıydı.
Güre tümülüsleri, Doğu Lidya kültürünün olgunluk çağını yansıtır. Pers hakimiyetinden sonraki süreçte de bu kültür devamlılık göstermektedir. Uşak Güre tümülüsleri, erken demir çağında Anadolu'ya damgasını vurmuş olan Frig gömü geleneğinin devamıdır. İç Batı Anadolu'nun bu bölümündeki tümülüs kültürü, dış etkilerle şekillenmiş, Anadolu, Yunan ve Akamenit kültürlerini bünyesinde birleştirmiştir. Bugünkü bilgilerimiz, Lidya mezarlarının bazı özelliklerine sadece Lidya kentlerinde ve Uşak Güre tümülüslerinde rastlandığını ortaya koymaktadır. Bu özgün özellikler, ilk bakışta Batı Anadolu ya da Lidya'ya atfedilebilecek ipuçları sunmaktadır. Değerli Lidya buluntularının büyük çoğunluğu, Batı Anadolu'da Demir Çağı toprak yığma mezarlarının yoğunlaştığı iki bölgede bulunmuştur. Uşak yakınlarındaki Güre ve Manisa Kırkağaç yakınlarındaki Harta. Bu toprak yığma mezarlar, 1960'lı yıllarda geniş çaplı yağma ve kaçak kazıların kurbanı olmuşlardır. Yasa dışı kazıların daha örgütlü hale geldiği 1965 yılında, yağmacıların ilgisi tümülüs olarak bilinen toprak yığma mezarlara daha da fazla odaklanmıştır. Mezar buluntuları 5 ayrı tümülüsten elde edilmiştir. Bunlar, Uşak Güre yakınlarındaki Toptepe, İkiztepe, Aktepe 1 ve Basmacı tümülüsleri ile Manisa Akhisar Harta tümülüsüdür. Yurt dışına kaçırılan bu mezar buluntularının büyük bir kısmı, antika ticareti yapan kişilerin eline geçmiştir. 1965 yılında bu alandaki soygunlar, Toptepe tümülüsünün kaçak kazısıyla başlamıştır. Kaçak kazıları gerçekleştirenlerin ifadesine göre, mezar odasına girildiğinde, yerdeki bir gümüş testiyle çok sayıda mermer alabastron, tavandan düşen bir hatıl nedeniyle tahrip olmasına karşın, hazinenin büyük bölümü, ölünün yatırıldığı kline üzerinde, bir tutam saç ve toz haline gelmiş kemiklerle birlikte bulunmuştur. Ali Yamaç, 27 Mayıs 2006 tarihinde, tayproject.org web sitesinde yayınlanan Uşak New York Uşak Hattı adlı makalesinde kaçak kazıyı şöyle anlatır. Uzun bir zamandır kazıyorlardı. Geceleri çalışmışlar ve metrelerce derinlikte bir çukur açmışlardı. Bir gece mezar odasının mermer kapı taşlarına ulaştılar. Kapıya ulaşmışlardı ulaşmasına ama mermerleri bir türlü kıramıyorlardı. Demirci ustasının yaptığı balyoz bile fayda etmemişti. Bunun üzerine taktik değiştirip tavandan girmeye karar verdiler. 6 Haziran 1966 gecesi, mezar odasının üst taşlarını dinamitlediler. Taşlar kırılıp mezar odasına indiklerinde inanılmaz bir manzara onları bekliyordu. Karşılarında gümüş ve altın vazolar, takılar, gümüş sürahiler, mutfak eşyaları ve aksesuarlarla dolu bir hazine vardı. Uşak'ın Güre ilçesinden Osman Ünsal, İsmail Çelik ve Durmuş Ersoy heyecandan nefeslerini tutarak, etraflarında yığılı duran bu hazineye baka kaldılar. Yüzlerce eser 2600 yıl sonra yeniden yeryüzüne çıkıyordu. Karun hazinesi uyanmıştı. Artık 30 yıl sürecek, bakanından kaçakçısına, iki ülkeden onlarca insanın ve milyonlarca doların işin içine karışacağı bir kaçmaca kovalamaca başlamıştı.
Peki bu tümülüs ve yığma mezarlardan ele geçen ve Lidya hazineleri olarak adlandırılan eserler nelerdir? Buna bir bakalım. Lidya hazinesi olarak adlandırılan bu eserler, farklı niteliklerde 363 eserden oluşmaktadır. 6. yüzyılın ikinci yarısına tarihlenen gümüş, bronz kaplar, kaseler, kepçeler, ince bir işçilikle işlenmiş çok sayıda takı, takı ve figürin yapımında kullanılan biçimlendirici alet ve kalıplar, kozmetik malzemeleri, buhurdanlar, duvar resimleri ve kline ayakları olarak kullanılmış, mermer sfenks biçimli yontular içermektedir. Bu bölgede ele geçen çok önemli eserler vardır. Ele geçen bir oinokoyenin kulpunda bir genç kuros, kurosun ayağının altında iki koç ve palmet yaprakları var. Bu kuros iki eliyle üstte bulunan iki aslanın kuyruklarını tutmaktadır. Kuros aynı zamanda oinokoyenin kulpunu oluşturmaktadır. Bir dönem, müzede görevli bir personelin imitasyonlarını yaptırarak orijinalini sattığı, uçları haşhaş işlemeli kanatlı denizatı broşta, bu mezarlardan ele geçen eserlerden en ünlüsüdür. Bu eserler Perslerin hakimiyetinde olan, Anadolu'daki Pers yöneticilerinin eserlerindendir. Yine mezar içerisinde bulunan Lidyalı kızlar freski ve diğer freskler Anadolu duvar ressamlığının varlığının ispatıdır. Anadolu sanatı ve sanatçılığının ispatı açısından çok önemli olan bu mezarların benzerleri, İran'da bulunan Pers krallarının mezarlarıdır. Bu açıdan baktığımızda, Pers kral mezarlarının da Anadolu'dan giden ustalar tarafından yapıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Lidya hazinesi olarak adlandırılan bu hazine kapsamında ele geçen önemli eserler, Toptepe tümülüsünde bulunmuş olan, kulbu geriye yaylanmış genç bir erkek biçimli, yoncağızlı gümüş oinokoye, İkiztepe tümülüsünde bulunan aslan ve panter ile süslenmiş oinokoye, İkiztepe tümülüsünün ikinci mezar odasındaki klinelerden birinin üzerinde bulunan, derin gümüş piyale, İkiztepe'de bulunan akıtacaklı iki kap, Lidya İkiztepe'de bulunmuş olan yeşim taşına benzer bir taştan üretilmiş tabak, pek çok gümüş kepçe ve süzgeç, hazinedeki eserler arasında buhurdanlar da bulunmaktadır. Ziyafetlere şölen havası katan bu buhurdanların bir tanesi tunçtan yapılmıştır. Ok biçimli delikleri olan konik kapaklar, bütün çeşitliliğe rağmen, pek çok bilezik, küpe, yüzük, kolye ve boncuk ele geçmiştir. Lidya hazinesinin takı repertuarı büyük ölçüde altın ve elektrumdan imal edilmiştir. Gümüş kullanımı sınırlıdır. Toptepe tümülüsünde bulunan iki adet makara şekilli zil, hayvan başı şeklinde bitişleri olan bilezikler, dört köşesi delikli ince altın levhacıklar, bu eserlerden sadece bazılarıdır. Bu eserlerin yanı sıra, Aktepe ve Harta tümülüslerindeki duvar resimleri Lidya gömü gelenekleri ve inançları hakkında farklı bilgiler vermesi bakımından çok önemlidir. Güre ve Manisa bölgesindeki mezarların içerikleri, cenazenin sembolik anlamına damgasını vurmuş olan zarif içki törenlerini gözler önüne sermektedir. Metropolitan Sanat Müzesi'nden satın alınıp Türkiye'ye döndürülmüş olan bu koleksiyon, günümüzde Manisa, Uşak ve Ankara müzelerinde sergilenmektedir.
Yığma mezar ve tümülüs buluntuları, çeşitli aracılar yardımıyla, eski eser kaçakçılığıyla örgütlü bir biçimde uğraşan alıcılara satılmıştır. 1966 yılında Güre'de ikinci bir soygun yaşanmıştır. Güre köyünün yakınında yer alan, yörede İkizce olarak adlandırılan İkiztepe tümülüsünün batı yamacında düzgün bir mermer blok, bir köylü tarafından bulunur. Bu ipucunu değerlendiren ve bir yıl önceki soygunu bilen kaçakçılar İkiztepe'de kaçak kazıya başlarlar. Bir türlü mezar odasına ulaşamayan kaçak kazı ekibi, yeni katılanlarla, sonunda yerini buldukları mezar odasının tavanını, barutla patlatarak içeri girmiştir. Ancak bir süre sonra paylaşımda haksızlığa uğradığını düşünen bir kişi, durumu jandarmaya ihbar etmiştir. Güvenlik makamlarınca sürdürülen operasyonlarda bazı eserler ele geçirilmişse de, jandarmaya ateş açarak kaçmayı başaran kaçakçı, elindeki eserlerin tümünü, Toptepe tümülüs buluntularını satın alan aynı kişiye ulaştırmayı başarmıştır. Operasyonlarda yakalanan kişiler çeşitli cezalara çarptırılırlar. Ama olaylar yatıştıktan sonra İkiztepe'de Gürelilerce yapılan kaçak kazı sonucunda ikinci mezar odasına da ulaşılır. Ancak mezar hiçbir buluntuyu içermemektedir. Kaçakçılar eserlerin kline içinde olabileceğini düşünerek hırsa kapılmış ve klineyi parçalamışlardır. Günümüzde bu klinenin bir parçası bir köy evinin duvarında yapı elemanı olarak görülebilir. Aynı yöredeki bir başka tümülüs olan Aktepe bir tümülüsünün mezar odası, avlanmakta olan köylülerce bulunmuştur. Tümülüste bulunan kırmızı, mavi, siyah ve yeşil renkteki duvar resimleri, bezemeli kline ayakları, keskilerle parçalanarak satılmak üzere İzmir'e gönderilmiştir. Mezar odasının arka duvarı da daha sonra üzerine sahte resimler yapılarak parçalanmış ve antikacılara satılmıştır. Sahte duvar resimlerinin satıldığının duyulması üzerine Aktepe bir tümülüsünün dromosuna ulaşılarak mezar odasının giriş kapısının iki yanında yer alan boyalı ve volütlü parçalar yerinden çıkarılmaya çalışılır. Bunlardan biri 1987 yılına kadar 3 kaçakçı tarafından saklanmış, diğeri ise kırıldığından yerinde bırakılmıştır. Uşak ve çevresindeki tümülüslerin soyulmasından sonra eserler, bir tüccar aracılığıyla İstanbul Kapalı Çarşı'da bulunan antikacılara ulaştırılmış ve bu antikacılar tarafından uluslararası eser ticaretiyle uğraşan John Klejman'a satılmıştır. Lidya eserleri daha sonra bir başka aracı kullanılarak, pazarlanmak üzere Münih, Basel ve Zürih üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilmiştir. Şimdi hepimizin merak ettiği bir konuyu, Lidya hazinesinin ana vatanına, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına dönüş sürecine bakalım. Acaba tüm bu eserler nasıl geri getirildi? Elbette kolay bir süreç yaşanmamış olmalı. Araştırmalarımız sonucunda en göze çarpan nokta, ülkesinin eserlerine sahip çıkan, her ülke ve platformda bunun için uğraş veren çok değerli Türk vatandaşlarına ve onların yanı sıra tarihi mirasa değer veren yabancı araştırmacılarla karşılaşıyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri'ne ulaşan Lidya hazinesinin büyük kısmı, 1966'dan 1970'li yıllara kadar Metropolitan Sanat Müzesi Yunan ve Roma seksiyonları tarafından, New York'ta bu işin ticaretini yapan sanat galerilerinden ve antikacılardan satın alınmıştır. Amerika Metropolitan Sanat Müzesi, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına ait bu eserlerin, yasa dışı şekilde yurt dışına çıkarıldığını bildiğinden, 1984 yılına kadar, bilerek bu eserleri sergiye çıkarmamıştır. 1984 yılında Metropolitan Müzesi, yapacağı yeni bir sergi hazırlığı dolayısıyla, Greek and Roman Treasures adlı bir katalog yayınlamıştır. Türkiye'nin uzun yıllar arkeoloji, kültürel miras politikaları, yurt dışına kaçırılmış eserler gibi konuları takip eden, yazdığı haberlerle Türkiye'ye birçok eserin geri dönmesini bizzat sağlamış, uzman araştırmacı gazeteci Özgen Acar, bu katalogda, Uşak ve çevresindeki tümülüslerde kaçak kazılar sonucu bulunan ve yurt dışına kaçırılan Lidya eserlerinin bir kısmının yer aldığını tespit etmiştir. Araştırmacı gazeteci Acar, bu tespitini hiç vakit kaybetmeden Kültür Bakanlığı'na iletmiş, onun bu çok değerli tespiti sonucunda, Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'nca, Metropolitan Müzesi'ne, kaçakçılık olayları sırasında ele geçirilen buluntularla, katalogdaki eserlerin benzerliğini ve bu eserlerin ülkemize ait olduğunu belirten bir mektup gönderilmiştir. 24 Haziran 1986 tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri Gümrük İdaresi'ne bağlı olarak New York'ta çalışan ve görevi eski eser kaçakçılığı ile mücadele olan özel gümrük ajan Charles Koska, Türkiye Başkonsolosluğu ile temasa geçerek, Lidya eserlerinin Türkiye'den çalınarak yasa dışı yollarla Amerika Birleşik Devletleri'ne getirildiği inancını taşıdığını ve iadeleri için bizzat yardımcı olacağını ifade ederek, eserlerin Amerika Birleşik Devletleri'ne girişine dair bazı belgeleri Türkiye Kültür Bakanlığı'na sağlamıştır. Metropolitan Müzesi'nce Lidya eserlerinin alındığı dönemde müzenin yönetiminde görev yapmış ve Connoisseur adlı sanat dergisinin yazı işleri müdürlüğünü yürüten Thomas Hoving'le birlikte çalışan Melik Kaylan, eserlerin satın alınmasıyla ilgili düzenlenmiş 2 adet fatura ve Müze Satın Alma Komitesi'nin 7 Kasım 1968 tarihli toplantı tutanağını özel olarak temin etmiş ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'na ulaştırmıştır. Metropolitan Müzesi'ne gönderilen mektubun olumsuz yanıtlanması ve Charles Koska ile Melik Kaylan tarafından sağlanan belgelerin varlığı, eserlerin geri alınabilmesinin ancak bir dava aracılığı ile mümkün olabileceğini göstermiştir. Bu nedenle, Acar, Koska ve Kaylan'ın bugünkü başarıya katkıları büyüktür. 36 Mayıs 1987 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden Botein, Hayes and Sklar isimli hukuk firmasında görevli avukatlar Harry Rand ve Lawrence Kaye aracılığıyla, Metropolitan Müzesi aleyhine, New York Federal Mahkemesi'nde dava açılmıştır. Dava dilekçesinde, Lidya eserlerinin ülkemize ait olduğu, kaçak kazılar sonucunda bulunarak kaçırıldığı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ilk kez 1966-1967 yıllarında girdiğini kanıtlayıcı bilgi ve belgeler yer almıştır.
1966 ve 1967 yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'ne getirilen eserlere ait 6 adet gümrük giriş formu ve ekinde yer alan bazı firmalara ait faturalar, kaçakçılığın yapıldığı yıllarda yakalanan sanıkların ifadelerinde yer alan kişilerin adlarını doğrulamıştır. Gümrük giriş formlarından, bu eserlerin Münih, Basel ve Zürih üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiği ve J.J. Klejman adlı antikacı tarafından satın alındığı anlaşılmıştır. J.J. Klejman'ın adı 1984 yılında yayınlanan katalogda da anılmaktadır. Metropolitan Müzesi'nin 7 Kasım 1968 tarihli tutanağında ise satın alınmasına karar verilen eserler arasında, Greek and Roman Art başlığı altında 96 parça eserden Doğu Yunan kökenli olarak söz edilmekte ve M.Ö. 6. yüzyılın ikinci yarısına ait bu eserlerin, 1966 ve 1967 yıllarında alınan Doğu Yunan hazinesi gibi Orta Anadolu'nun aynı bölgesinden geldiğinin ifade edildiği belirtilmiştir. Bu eserler, Metropolitan'ın 1984 kataloğunda, 28 Mart 1967 tarihli müze memorandumunda belirtilen eserlerin envanter numaralarıyla aynen yer almıştır. Metropolitan Müzesi'nin kaçak eserleri edinişine ilişkin bu veriler, Uşak ve çevresindeki kazılardan dolayı yakalanan sanıkların mahkeme tutanaklarıyla desteklenmiştir. Bu form ve faturaların tek başlarına hukuken esaslı bir kanıt değeri taşımaya yeterli olmadıkları, sadece bir karine oluşturabilecekleri düşünüldüğünden, Metropolitan'a gelmiş eserlerin sayıları ve nitelikleri itibariyle ülkemizden kaçak çıkarılmış eserlerle aynı olduklarının kanıtlanması önem taşımaktaydı. Bu bağlantıları açıklayabilecek veriler, kaçak kazılar sırasında yakalanan sanıkların ifadeleri ve mahkeme tutanaklarındaydı. Ayrıca, bu eserlerin devlet mülkü olduğunu belirten ve bunların yurt dışına ihracını yasaklayan ilgili yasalarımız ve hükümleri, açılan davada eserlerin mülkiyetini ve yasadışı ithal edildiğini kanıtlayıcı bir diğer nokta olmuştur. Temmuz 1990'da Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuksal savaşında, ülkemiz açısından büyük önem taşıyan ara karar New York Federal Mahkemesi'nce açıklanmıştır. Bu karar, müzenin, bu eserlerin yeri konusunda, Türkiye'nin yeterli gayreti göstermediği ve bu nedenle davanın zaman aşımına uğramış olduğu iddiasını reddetme yönünde olmuştur. Karar uyarınca müze depoları, Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'nca seçilen bilim heyetine açılmış ve dava konusu Lidya eserleri bu heyet tarafından teşhis edilmiştir. Müze depolarında gerçekleştirilen çalışmalar, 1960'lı yıllarda kaçakçıların buldukları eserlerin tanımını içeren ifadelerle, o yıllarda arkeolog Burhan Tezcan tarafından yapılan kurtarma kazıları, açılan davalar için kullanılabilecek materyallerin tespiti için Uşak ve Manisa Müze Başkanlıkları himayesinde, Profesör Doktor Güven Bakır ve Profesör Doktor Tomris Bakır öncülüğünde 6 arkeoloji öğrencisinin yapmış olduğu kazılarda elde edilen arkeolojik materyaller ile kaçakçılardan müsaade edilen eserlerin aynılığı, bir kez daha hukuksal çerçevede kanıtlara dayanılmasını sağlamıştır.
Müze depolarında belirlenen duvar resimlerinin, kline parçalarının ve iki mermer sfenksin, mezar odaları belirlenen Uşak, Güre, İkiztepe ve Manisa Kırkağaç Harta tümülüslerinden parçalanıp sökülerek kaçırıldığı, ülkemizde kalan parçalarla sağladıkları uyum nedeniyle çok açık bir biçimde kanıtlanmıştır. Tüm bu gelişmelerden sonra, davanın ilerleyen safhalarında Metropolitan Müzesi avukatları, Anıtlar ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nü arayarak konunun dava dışında karşılıklı görüşmelerle çözümü önerilerini iletmişlerdir. Bu görüşmelerde Lidya eserlerinin Metropolitan Müzesi'nde kalması karşılığında mali destek verilmesi, az sayıda eseri Türkiye'ye vererek, eserler üzerinde ortak mülkiyet kurulması gibi kendilerince çözümleri içeren önerileri reddedilmiştir. Ve nihayetinde Ekim 1993'te, 60'lı yıllarda kaçak kazılarla edinilen 363 eserin ülkemize iadesi sağlanmıştır. Bu iade işlemi, Türkiye'nin eski eser kaçakçılığı ile uluslararası platformda verdiği mücadelenin zaferi olarak tarihe geçmiştir. Eserler, Ekim 1993'te ait olduğu topraklara döndü. Eserler artık kendi vatanlarına döndü. Peki sizce rahat bırakıldılar mı? Ali Yamaç'ın dediği gibi, aslında bu hikayenin bir devamı olmaması arzu edilirdi. Ama ne yazık ki devamını gazetelerde okuyor veya televizyon haberlerinde izliyorsunuz. Yılların ve yolların yorgunu eserler, artık vatanlarında huzur içindeydi. Ta ki 2005 yılında, bu kez Lidya hazinesinin en önemli parçası olan Kanatlı Denizatı broşunun, sahtesiyle değiştirilip çalınmasına dek. 2006 yılında, 8 kamera ve gece devreye giren alarm sistemiyle korunmasına rağmen Uşak Arkeoloji Müzesi'nden, bizzat müze müdürü elebaşılığında çalındığı ortaya çıkan paha biçilmez broş, 7 yıl sonra Interpol aracılığıyla bu kez Almanya'da bulunur ve yine yeniden bir yolculuk sonunda Türkiye'ye teslim edilir. Uşak Müze Müdürü'ne ne mi oldu? Açık kaynaklarda belirtildiği ve basına yansıdığı kadarıyla, müze müdürü nitelikli zimmet suçundan 12 yıl 11 ay hapis cezası alır. 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet ve görevi ihmal suçundan yargılanıp suçlu bulunarak cezaevine girer. Ancak, 4 yıl yattıktan sonra serbest bırakılır. 450 parçadan oluşan Lidya hazinelerinin 449 parçası şu an Uşak'ta. İçlerinde, sadece, korunamadığı gerekçesiyle Kanatlı Denizatı broşu yok. O artık Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde, kirli ellerin ona asla uzanamayacağı kadar güvenlikli bir yerde, önlem altında. Yeni konularda yeni videolarla görüşmek üzere, esen kalın.